Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Survivor Adem ve Hilmicem eşleşmişler. Ya Adem Hilmicem eşleşmesi, ağlarım bu ikiliye. Poyraz Gizem ne alaka? Öleceğim. İlk aşkım Hilmicem. Hilmi çok özledim. Nasıl ikimiz de Hilmicem'i istersek Hilmicem Adem eş oldu ama. Murat'ın kesikli gözüyle Hilmicem'e yardımcı olacağını biliyoruz değil mi? Derken gelen kişiye bak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Survivor'da Hilmicem ve Adem eşleşmiş arkadaşlar. Adem Hilmicem.